Deniz Berktay'ın kanalından herkese merhaba. Genellikle size e, Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba diyerek selamlıyorum. Fakat şu anda bir süreliğine Türkiye'ye gelmiş bulunuyorum ve bu videoyu size İstanbul'da bir kafeden gönderiyorum. E, İstanbul'a geldim. E, dört gündür buradayım. E, buradan ayrıca İzmir'e geçeceğim. Önümüzdeki hafta içerisinde İzmir'de benim söyleşim olacak. İzmir'de bulunan bütün izleyicileri ben Mülkiyeler Birliği İzmir Şubesi'nde Perşembe akşamı saat on sekiz otuzda yapacağım söyleşiye davet ediyorum. Evet, tekrar ediyorum, Mülkiyeler Birliği İzmir Şubesi saat on sekiz otuz Perşembe akşamı. Değerli izleyenler, bu geride bıraktığımız birkaç gün içerisinde son derece önemli gelişmeler meydana geldi. Biliyorsunuz Ukrayna'nın başkenti Kiev yine çok ağır bir saldırıya maruz kaldı. Rus İHA'larının ve füzelerinin çok yoğun bir saldırısı sonucunda Ukrayna'nın başkenti Kiev iki yıldır karşılaşmadığı ölçüde çok yoğun elektrik kesintileriyle karşılaştı. Başkent Kiev felç oldu ve özellikle Dnieper Nehri'nin doğu yakası, Kiev'in doğu bölgeleri gece geç saatlere kadar elektrikten mahrum kaldı. Daha sonra ancak dün akşam ilerleyen saatlerde Kiev'de doğu yakasına elektrik verilebildi. Fakat bu sefer de bu sabah erken saatlerde Ukrayna'nın Odessa kenti yine çok yoğun bir Rus saldırısına, Rus hava saldırısına maruz kaldı ve bunun sonucunda da Odessa'da tamamen elektriklerin kesildiği bildiriliyor. Ayrıca Rusların son zamanlarda düzenlemiş olduğu hava saldırılarının sonucunda özellikle Ukrayna'nın kuzeydoğu bölgelerinde bulunan Çernigov ve Sumi illerinde elektrik sistemleri alt üst oldu ve demiryolu ulaşımı büyük ölçüde elektrikle sağlandığı için Çernigov'dan ve Sumi'den Kiev'e doğru olan trenlerin pek çoğu iptal edildi. Daha sonra Demiryolları İdaresi bunlardan bazılarının tekrar sefere başladığını söylüyor fakat aktarmalı olarak, yani Sumi'den Kiev'e gelirken bir noktaya kadar trenle, sonra otobüsle, daha sonra tekrar trenle olacak şekilde, yani çok yarım yamalak şekilde. Tabii bu tarz hava saldırılarının önemli sonuçları oluyor. Ha, bu arada bugün itibariyle birkaç saat önce Ukrayna Elektrik İdaresi Ukrayna'daki bütün illerde elektriğin restore edildiğini söyledi. Yani tekrar elektrik hizmetinin verilmeye başlandığını söyledi. Fakat şu anda Ukrayna'da havalar soğumuş durumda ve gündüzler kısaldı, geceler uzadı. Dolayısıyla elektrik enerjisinin, elektrik tüketiminin bu kadar arttığı şartlarda Ukrayna'da önümüzdeki günlerde Tekrar sorunla karşılaşılabileceğini Ukrayna Elektrik İdaresi yetkilileri söylüyor. Yani pazartesiden itibaren nasıl bir tablo olacak mesela onu ayrıca görmek gerekiyor. Ayrıca Avrupa Birliği yetkilileri, mesela Avrupa Birliği'nin Kiev Büyükelçisi yaptığı açıklamada Rusların hava saldırılarının sürmesi halinde Kiev'de son iki yıldır görülen bu e, nispeten sakin havanın, yani son iki yıldır Kiev'de ciddi elektrik kesintileri görülmüyor. Bunun e, önümüzdeki günlerden itibaren, daha doğrusu pardon son iki yıldır kışın ciddi bir sorun yok, elektrik kesinti sorunu yok. Fakat e, Rusların saldırılarının devam etmesi halinde bu sorunun artacağını söyledi. Fakat Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya jeneratörler göndereceğini söyledi. Bu şekilde kendince biraz Ukrayna'yı teskin etmiş oluyor. Şimdi e, dolayısıyla e, tabii bu e, hava saldırılarının birkaç tane işlevinin olduğunu söyleyebiliriz. Rusların yaptığı hava saldırılarının. Birincisi, bunun sonucunda e, tabii bunun psikolojik etkisi var. E, yani Ukrayna toplumuna yönelik olarak bir kere savaştan daha bıktırıcı etkisi olabiliyor. Gerçi bir de e, öbür tarafı var. Daha önceden mesela Ukrayna'da cephe gerisinde yaşayan pek çok kişi için savaş ileride, uzakta bir yerde olan bir şeydi. E, yani Ukrayna toplumunun savaşı yakından hissetmesi daha fazla Rusya'ya karşı bilenmesine de yol açabilir. İşin bir de o boyutu var. Fakat tabii Rusya'nın en önemli bir amacı elektrik enerji tesislerini vurmaktaki e, Ukrayna'nın askeri sevkiyatlarını baltalamak, sabote etmek. Ukrayna'yı demiryolu hatlarını kullanamaz hale getirmek. Zaten Ruslar e, doğrudan doğruya raylara, demiryolu hatlarına da doğrudan saldırılar düzenliyor. Onunla bağlantılı düşündüğümüz zaman böyle bir e, sonucu e, görebiliriz. Diğer taraftan Ukrayna'nın şu anda en fazla merakla beklediği hususlardan bir tanesi Batı'dan, Amerika'dan gelecek olan Tomahawk füzeleri. Dün akşam Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Amerikan Başkanı Trump'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Gerçi bununla ilgili ayrıntılı sonuçlar henüz açıklanmadı. E, fakat e, Zelenski Trump'ın böyle bir onay verebileceğini söylüyor. Fakat Ukraynalı askeri yetkililer, mesela üçüncü Taarruz Tugayı'ndan bir askeri komutan yaptığı açıklamada şunu söyledi. Şimdi dedi, Ukrayna'da pek çok kişi yeniden, yani Tomahawk füzelerinin verilme ihtimalinin artmasıyla birlikte tekrar böyle bir sebepsiz e, şey havasına girdi, bir e, hayal dünyasına girdi tekrar. Yani sanki füzeler gelecek ve biz bir anda Rusya'yı yenebilecekmişiz gibi bir hava var. Halbuki bizim Rusya'ya karşı başarı kazanabilmemiz bir tek Amerikalıların vereceği füzeye bağlı değil, diğer pek çok etkene bağlı durumda. Yani bu füzeler öyle başlı başına e, savaşın gidişini değiştirecek bir şey değildir dedi. Rusya yönetimi de e, bildiğimiz üzere e, bu Tomahawk füzelerinin verilmesine karşı tedbirler aldığını söyledi. Bakalım ne kadar olacak bu, onu bilmiyoruz.
Öte yandan Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik düzenlediği hava saldırılarında da bunların da sonucunda Rusya'da petrol üretiminde önemli düşüşlerin meydana geldiği bildiriliyor. Özellikle Ukrayna'nın Rusya'daki petrol rafinerilerine vurduğu darbeler sonucunda. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz, bu önümüzdeki aylar, sonbahar ve kış dönemi savaşın şiddetinin epey yoğunlaşacağı bir dönem olacak. Bunu da çeşitli boyutlarıyla daha ayrıntılı olarak önümüzdeki günlerde sizinle konuşmaya ben devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.